naklederek konuşmak en uygun olanıdır. Ebu'l Abbas'ı Mürsi Hazretleri Maliki mezhebi fıkıh alimlerinin ve evliyanın büyüklerindendir. Endülüs'te İspanya, Mürsiye, Mursiya şehrinde 616 miladi 1219 senesinde doğdu. 686 miladi 1287 senesinde Mısır'da İskenderiye'de vefat etti ebul Hasen'i Şazili Hazretlerinin yetiştirdiği evliyanın en büyüklerindendir. Onun vefatından sonra halifesi oldu. Kendisi de, Tacüddin-i İskenderi, ı Busayli ve abdullah ı İsfehani gibi meşhur evliyayı yetiştirdi. Ebül Abası Mürsi, sohbetlerinde hep, Hocam Ebül Hasen'i Şazili buyurdu ki, Hocam şöyle anlattı, şeklinde söze başlar, hep hocasından nakiller yapardı. Bir gün bir kimse, hep hocanızdan nakil yapıyorsunuz. Hiç kendinizden bör şey söylemiyorsunuz. Kendinizden bör şey söylediğinizi hiç görmedik dedi. Bunun üzerine Ebul Abbas şöyle cevap verdi. Eğer istesem, Allahü Teala buyurdu ki, Allahü Teala buyurdu ki, diyerek nefesler adedince pek çok şey anlatırım. Eğer istesem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, diyerek nefesler adedince pek çok şey anlatırım eğer istesem, ben diyorum ki, ben diyorum ki, diyerek nefeslere adedince, pek çok şey anlatırım. Yani, Allahü Teala'nın izniyle ilmim o kadar genişledi. O kadar çok şey biliyorum, fakat bütün bunları öğrenmeme, bu dereceye yükselmeme vesile, vasıta olan mübarek hocama karşı edebe riayet ederek, edebde noksanlık olmaması için ve daha çok ihsanlara kavuşmak için, hep hocamdan naklederek konuşuyorum. Layık ve uygun olan da budur. Ebu'l Abası Mürsi'nin vücudunda 12 çeşit hastalık. Basur hastalığı, başka hastalıklar ve böbreklerinde taş vardı. Bununla beraber, meclisinde oturur, gelenlerle sohbet ederdi. Otururken hiçbir zaman of, of diye inlemezdi. Onda çeşitli hastalıkların bulunduğunu kimse bilmezdi. Sohbet esnasında, bedenindeki rahatsızlıkların elem ve şiddetinden dolayı, istemeyerek de olsa yüzü kızarırdı. Ve buyururdu ki, İnsanlara sohbet etmek için, kendi arzum ile meclis kurup oturmadım. Bilakis teşvik ve tehdit olunup, adeta bu iş için zorlandım. Bana, eğer İslamiyet bilgilerini anlatmak için meclis kurup oturmazsan, hip ettiğimiz ilimleri geri alırız denildi. Ben, onun için meclis kurup insanlara sohbet ediyorum. Benim sohbetlerime devam ediniz. Benden başka bir zatın sohbetinde bulunmaktan da sizi men etmiyorum. Bu kaynaktan daha tatlı bir kaynak bulursanız ona koşunuz. buyururdu. 9 Ağustos 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek